Kuracağız dediği vakit ona muhalefet eden e, İstanbul Osmanlı Mebusan Meclisi'nden gelmiş. Hilafet iyidir, sen nasıl kaldırırsın? Saltanat iyidir, Osmanlı hanedanını sen nasıl yok edersin?
Evet.
Diyen gruptur bizim kökenimiz diyor A K P'dekiler. A K P'yi destekleyen köşe yazarları. O yüzden Cumhuriyeti onlar kendi akıllarında ikiye bölmüşler. Ee, Mustafa Kemal ve kurulan Cumhuriyet'le bu olmasın, Osmanlı'nın dönüştürülmüş halinde hilafet üstüne devam edelim diyen o zaman karşı devrimci diye adlandırılanları kendilerine temel sayıyorlar.
Hala zihniyetler var. Köşe yazarları da var. Var. Evet. Var.
A K P zihniyeti böyle işliyor. O yüzden Cumhuriyet dediği zaman iki katlı konuşuyor. Ee, o Cumhuriyet'in bin dokuz yüz yirmili yıllarda tasfiye ettiği kadroların rüyasını ben e, canlandıracağım. Cumhuriyeti savunuyorum dediğinde gerçekte bunu söylüyor.
Evet. Evet.
Ama doğru anlamıyla Cumhuriyete karşı nefretle ve gerçekten büyük bir kindarlıkla yaklaşıyor.
Yani içinde bu şekilde düşünen zihniyetler de var. Tamamı düşünmüyordur herhalde. AK Parti'de işte tabii tabii.
Ya birey birey söyleyemeyiz tabii, onun e, politikasına hakim olan doğrultu itibariyle.
Yani tabii tabii. Olabilir. Olabilir. Yani biz Cumhuriyeti kolay kurmadık. Biz bu yolda bir garip yolcu değiliz. Biz e, değerleriyle Cumhuriyeti kurduk. Bunu yaşatacağız. Ajdar Pekkan'dan isterseniz Bir Garip Yolcuyumu, Yolcuyum şarkısını değerli dinleyicilerimize armağan edelim mi birlikte?
Cumhuriyetin bir garip yolcusu değiliz. Tutkunuyuz, tutkunu, evet, evet.
Tabii tabii tabii. Tutkunuyuz. Tabii tabii. Evet, Ajdar Pekkan'dan Bir Garip Yolcuyum şarkısını sizlere armağan ediyoruz.
Bir garip yolcuyum hayat yolunda, yolumu kaybetmiş perişanım ben. Bir garip yolcuyum hayat yolunda, yolumu kaybetmiş perişanım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Bir gün gibi sanki geçti seneler, ümidim kayboldu, perişanım ben. Bir gün gibi sanki geçti seneler, ümidim kayboldu, perişanım ben. Alın yazılmış hayat yolunda, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Alın yazılmış hayat yolunda, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş.
Yalan dünya.
Reklam.
Turkcell'den akıllı kadınlara akıllı tarifler. Bugün Türkiye'de ilk kez kadınlar için ücretsiz sigorta paketi kazanmanın tarifini veriyoruz. Evet, diyetisyenden avantajlı mamografiye pek çok hizmeti kapsayan bu sigorta paketine nasıl sahip oluyoruz? Önce sigorta yazıp yirmi iki yirmi ikiye gönderiyoruz. Ardından eğer hazır kartlıysak aylık nar yapıyoruz. Faturalıysak aylık paketlerden birini alıyoruz. Hanımlar, Akıllı Kadınlar Kulübü ile Ergo Sigorta'dan sigorta paketi almak işte bu kadar kolay.
Ayrıntılı bilgi ergo türkiye nokta com ve turkcell nokta com nokta tr'de. Turkcell, hayat paylaşınca güzel.
Kamyonculuk zor zanaat. İlk önce sabır işi. Aileden uzak olmak zor. Teselli eden bir şey varsa o da yollarda yalnız olmadığını bilmek.
Yolların devleri Ford Cargo ve Opet, kamyoncuların her zaman yanında. Yıl sonuna kadar Ford Cargo sahibi olanlara Ford Club Kart'la iki bin on üç sonuna kadar Opet'te her bin T L'lik akaryakıt alışverişinde yetmiş T L akaryakıt değerinde paro puan hediye. Siz de Ford Cargo'nuzla Opet'e gelin, siz de kazanın.
Gazetecilerin gazetesi dokuz Eylül Gazetesi. dokuz Eylül Gazetesi bayinizde.
Tabaklar pırıl pırıl, bardaklar ışıl ışıl. Ben bunu ayakta alkışlarım anne.
Üç programlı Beko bulaşık makineleri şimdi yedi yüz yetmiş dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik herkese mikrodalga fırın hediyeli. World'e özel on bir taksitle şimdi al, Şubat iki bin on üçte öde. Beko, dünya markası. Beko'nun geliştirdiği özel buhar destekli yıkama teknolojisi bulaşıklarda su lekesi bırakmıyor. Bardaklar yüzde otuz, porselenler yüzde kırk üç oranında daha parlak oluyor.
Bu bulaşık makinesi her şeyi pırıl pırıl yapıyorsa ben de arabayı yıkamaya buraya getireyim anne.
World'le bugünün taksidini iki bin on üçe atlatın. on sekiz Kasım'a kadar World üye işyerlerinden yapacağınız yüz lira ve üzeri taksitli alışverişlerinizi iki bin on üçte ödeyin. Ödeme yaparken kasada taksit erteleme fırsatını istemeyi unutmayın. Detaylı bilgi için worldcard nokta com nokta tr.
İzmir, Ege ve Türkiye'den son gelişmeleri takip etmek için R T haber nokta com, halk için haber, R T Haber, w w w nokta r t haber nokta com, r t haber nokta com.
Reklam.
Bu reklamların arasında sizin firmanız da yer alabilir. Reklamlarınız için dört yüz otuz beş seksen beş yetmiş yedi.
İzmir'de şehrin nabzı bu programda atacak. Rıdvan Akgün'le Gündem her perşembe farklı konu ve konuklarıyla radyonuzda. Rıdvan Akgün'le Gündem devam ediyor.
Evet değerli dinleyiciler, sohbetimiz devam ediyor. Tabii ki konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi e, üyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç İşleri Komisyon üyesi, aynı zamanda İzmir Milletvekili Profesör Doktor Sayın Birgül Ayman Güler. Cumhuriyet'le ilgili sohbetimize başladık. Cumhuriyet'le ilgili devam ediyoruz çünkü önemli bir konu Cumhuriyet. Birkaç soruda Cumhuriyet tamamlayacağız. Sonra yerel ve genel konulara geçeceğiz ama tabii ki Cumhuriyetsiz yine olmayacak bugün çünkü anla, bugünün anlamı çok e, büyük bence. E, Cumhuriyet her şeyimizde, sohbetimizde aradan geçecek diye düşünüyorum. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, biraz evvel sizin de e, Cumhuriyet'in temel değerleri, kısaca Cumhuriyet rejimine, rejimiyle ilgili AK Parti'nin sahip çıkmasıyla ilgili konuştuk ama farklı bir konu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak siz devlet kuran bir parti olarak tehlike olarak gördüğünüz bu gidişata nasıl bir dur diyeceksiniz? Çünkü tehlikeli gidişat dediniz biraz evvel. Belirli bir seçmen kitleniz var. Mitinglere katılan, katılanların sayısı da bellidir topladığınız zaman. Ee, mesela bugünkü mitingler ve kutlamalarla ilgili ters giden bir şeyler oldu mu diyeceğim ama biraz evvel gelen duyumlara göre e, biber gazı sıkılmış. Tabii herkes yanında limon taşıyor bildiğim kadarıyla, doğru mu?
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs>
Herkes limonlu almış da gitmiş e, mitinge ve artık e, müdahale edilmiyormuş galiba şu anda, değil mi?
Evet.
Gelen haberler öyle.
Artık edemezler çünkü Ulus'tan başka e, tren garı vardır bilirsiniz Ankara'da.
Evet evet iyi biliyorum.
Onun e, önündeki meydan da dolu. Zaten oradan e, Anıtkabir'e doğru yol oldukça e, az kalır. Yani öyle bir şey oldu ki Ankara'da Ulus'tan Anıtkabir'e o güzergah zaten insan dolu.
Evet. Biber gazı da moda oldu zaten Türkiye'de. Her toplumsal konularda artık böyle pompalı mı nasıl oluyor biber gazı? Hiç yediniz mi siz? Ha, şey yemişti galiba değil mi? Musa Çam, e, Cumhur, evet, evet.
<laughs> Musa Çam yedi, evet. Ee, ben yemedim, e, e, yemedim.
İzmir Milletvekili.
Hiç kimsenin biber gazıyla durdurulmaması gerekir.
Evet, aslında biber gazı değil, tam tersi böyle güzel bir şekilde karşılamak, konuşmak, anlaşmak, diyalogla. Ama tabii orada talimatı alan, valilikten talimatı alan emniyet güçleri ne yapacak? Talimata uymak zorunda. Burada emniyet teşkilatına bir şey dememek lazım. Öyle talimat almış. Ama tabii ki yumuşak geçişler yapabilir. Konuşulabilir, ikna edilebilir, anlatılabilir. Öyle değil mi?
E, tek tek o emri almış ve görevini yapmak zorunda olan e, güvenlik mensubu arkadaşlarımıza çok büyük bir şefkat duyuyoruz aslında.
Evet.
Çünkü biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye e, sesimizi yükselttiğimizde belli bir noktada biz de Mustafa Kemal'in askeriyiz diye kendini e, bizden ve Mustafa Kemal'den saydığını söyleyenler var.
Evet.
Ee, onların içinde bulundukları açmaz çok daha büyük. Ama büyük ayıp Cumhuriyet'in yetiştirdiği kişilerin, bugün valilik ve kaymakamlık koltuklarında oturanların Cumhuriyet Bayramı'nı yasaklamak için bu tedbirleri böyle uygulamalarıdır.
Evet.
Kendilerinden utanmalılar.
Aslında bununla ilgili bir e, bir anlaşma zemini olması lazım. Her törende böyle olmaması lazım. Yani bunun gidişatını ben iyi görmüyorum şahsen.
Evet.
Yani iyi görmüyorum. Bu konu çözülmesi lazım. E, çünkü bir kaşıma olayı var. Bir kaşıma var. Artık nasıl kaşınır bilemiyorum. Hükümet haklı olabilir, haksız olabilir. Gerekçeleri doğru olabilir, doğru olmayabilir. Ama burada sonuçta halk karşı karşıya geliyor.
Rıdvan Bey, Allah aşkına halk karşı karşıya falan gelmiyor. Halk doğrudan doğruya iktidar ve kuvvetleriyle karşı karşıya geliyor.
İşte yani sonuçta birileri birileriyle karşı karşıya geliyor. Doğru, halk halk gelmiyor ama talimatı alan e, güvenlik kuvvetleri de malum e, biber gazı sıkıyor veya farklı işte gazlar sıkıyor.
Ama bu bakın e,
Sonuçta bu da uluslararası arenaya baktığımız zaman da
hı hı hı. Yani burada iktidarın kendi memurları eliyle kuşkusuz bir şey e, aracılığıyla yapacak. Doğrudan Cumhuriyeti bayram olarak kutlamak isteyen halka saldırısı var. Bunu görmeliyiz. Bugün yazarlardan biri bir tweet atmış. Size gelirken gördüm. Ee, hoşgörü gerek, sükunet, e, itidal gerek. Kim hoşgörü ve itidalli olursa o kazanır. Böyle saçmalık olmaz.
saçma. Bu saçma bu. Evet.
Yok böyle bir şey yani e, bayram kutlamak istiyorum ve iktidar bana kendi ulusal bayramımı yasaklıyor.
Saçma. Bence şu soruyu sormak lazım. E, neden bayramı kutlamayacağız? Bunu sormak lazım.
Evet, evet.
Yani niye kutlamayacağız?
Niye kutlamayalım?
Evet. Cumhuriyet kurulmuş ve biz de bunu kutlamak istiyoruz.
Hipodroma yakışmışlar. Hepsi oturuyor orada protokol. Hani bize elitist diyorlar, kendileri çok halk adamı ya. Hepsini bir görün böyle televizyonda. Hipodrom protokolünde oturmuşlar kerli ferli. Ortada halk yok.
Evet.
Sivilleştirdiler yani.
Evet, özelleşti diyor.